Evet. Muhammed Bey, sizin masadan başlıyoruz. İlk vuruşu. Sen söylüyorsun, ben de e, şey yapıyorum. O tarafa geçeyim değil mi hocam?
Çocuklar bir saniye şunu bir içeriye doğru çek, iyice çeker misin?
Evet. Muhammed, şimdi sen yarışma başlıyor şu anda. Sen nereye arz ediyorsun? Hangi tuşu e, nereye kondurayım? Söyle bakayım.
Sen hangisiyle başlıyorsun?
Başlamış oluyorsun. Sen başlıyorsun yani.
Neyle başlamış oluyorsun? Önce bir söylesene neyle başlıyorsun? Yok yani bir oyna hamleni göreceğim.
Tamam. Oyna, oynayacaksın ya. Hangi taşı oynuyorsun?
Hangi taş oynuyorsun?
Nereye oynuyorsun? Tamam.
Ha, tamam geri al.
Bunu geri al bakayım yerine. Şimdi ben senin oynadığın gibi oynuyorum. Evet. Evet. Allah hayırlı etsin. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım, başarılar. Sen oynadın. Şimdi sen oyna bakalım. Bahsettiğim gibi e, bu tür organizeler, etkinlikler e, bize fevkaladesiyle haz veriyor. E, ben e, bu memleketin sevdalısı bir insan olarak gençlerimizi daha üst seviyelere taşımak istiyorum her konuda. Özellikle e, ahlaki ve ilmi yönden kendilerine imkanlar sunmak istiyoruz. Ve başka e, alanlarda da bu tür faaliyetlerimize devam ediyoruz. Müessesemi e, birkaç günlüğüne ve bu işin maddi boyutunda üstlenerek bu gençlere açmış bulunuyoruz. E, bu konuda e, yardımcı olan e, Milli Eğitim'deki öğretmen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Kendileri.
Mehmet Bey, bu tür faaliyetlerde e, seviyorsunuz. Bu tür faaliyetlerde hep ön plandasınız.
Evet.
Bu tür faaliyetler e, satrançta diğer e, diğer branşlarda da diğer spor faaliyetlerde bulunacaksınız diye düşünüyoruz.
Efendim e, tabii spor bir e, gençliği dinamik tutuyor, canlı tutuyor. Tabii satranç da bu sporun içerisine giriyor. Tabii benim en çok arzum çocuklarımızın sokaklarda çarçur olması yerine böyle mekanlarda kendilerine imkan sunarak her yönüyle onları geleceğe hazırlamak bana haz veriyor.
Evet. Evet, buradaki son mesajınız nedir Mehmet Bey? Kırıkkale halkımıza ve çocuklarımıza, bu tür velilerimize genel anlamda.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Şimdi ben burada şunu diyebilirim. Bülent Hocam'ın başını çektiği bu grup, yani öğretmen grubu arkadaşlarımızın bizlere olan yardımlarıyla ön açıcı ve organizeleri kendilerinin yapıp sunmasıyla ben böyle hayırlı bir işe imza atmış oluyorum. Ee, gönül istiyor ki Kırıkkale'mizde Bu yön, bu yönde fevkalade yardımcı olabilecek iş adamı arkadaşlarımız var. Onları da çeşitli dallarda organize etmek suretiyle gençlerimize imkanlar sunulsa istiyorum. Bizim dönemimizde e, alanlar vardı, mahalleler vardı. Orada akşamlara kadar oynar, e, fevkalade sosyal yönden kendimizi geleceğe hazırlardık. Ama şimdi gençler dar mekanlar içerisine ve böyle apartman e, katlarına sıkıştırılmış durumda. Bunlara e, geniş alanlar veya imkanlar, salonlar veya finansmanını tedarik etmek suretiyle e, onları bu aktivitelerin içerisine çekmek gerekiyor. Bu konuda Kırıkkaleli iş adamlarımızı davet ediyorum ve öğretmen arkadaşlarımız ve gençleri seven insanları da bu konuda organize için davet ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim biz de bu faaliyetlerin devamını diliyoruz. Başarılar dileriz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bülent Hocam, e, bu satranç turnuvasında sizleri hep ön planda görüyoruz.
Evet.
E, bu tür faaliyette, bu tür turnuvalarda e, başarılısınız. E, çocuklarımızın bu satranç turnuvası e, bir öncü olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle biz Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu imkanı bize verdiği için, yer temini ve diğer işin e, ödül kısmını ayarlayıp çocukları bu şekilde bir imkan sunduğu için Mehmet Bey'e ve çalışanlara gerçekten teşekkür ediyoruz. E, ben yeni atandım il temsilcisi olarak Şubat ayında ama gerçi daha önce de yapıyorduk bu işi. Yani böyle <clears throat> aktiviteler çocuklar için gerçekten e, zekalarını geliştirici bir aktivite olduğu için son derece güzel. Mehmet Bey'in dediği gibi çocuklar dışarıda vakitlerini boş yere harcamaktansa böyle gelip hafta sonları bu şekilde hem müsabaka ruhunu yaşayıp e, bir kaynaşma, bir sosyal etkileşim içinde bulunmaları son derece güzel. Bizim aktivitelerimiz de devam ediyor. E, elimizden geldiği, geldiğince bu çocuklara bu imkanları sunmaya devam edeceğiz. Turnuvalarımız ileride de devam edecek.
Evet, Bülent Hocam, e, Mehmet Bey hani satranç e, spor faaliyetleri plan, hep ön planda da.
Evet.
Siz bunun da takipçisi biz oluyoruz zaten. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Bu satranç eğitmeni olarak, uzman olarak.
Evet. Şimdi satranç e, oldukça kolay yapılabilen bir spor. Her, her imkanda, her ortamda rahatlıkla oynanabilen bir spor. E, ve özellikle okullarda seçmeli ders olarak seçildikten sonra beş altı sene içinde oldukça gelişim sağladı. Ve sürekli büyüyen bir e, yapısı var. Biz de bu şekilde e, turnuvalarımızı yapıyoruz. Katkıda bulunuyoruz. Tabii diğer spor da, branşlarında da aynı şekilde böyle aktivitelerin olmasını biz de istiyoruz. Sadece satranç değil, Mehmet Bey'in dediği gibi diğer bir sürü branş var, spor branşı. Çocuklarımız onlara da yönelip böyle yarışmalar yapılabilir.
Evet, biz de son olarak buradaki mesajımızı verelim hocam. Ya Mehmet Bey dediği gibi işte burada iş adamlarımız olsun.
Tabii.
Genel anlamda tabii e, ön planda Mehmet Bey gibi değerli insanlar var. Onlar da buradan sesleniyoruz tabii ki. Bu tür faaliyetler ön planda bulunsun. Son olarak burada ne dersiniz? Yani burada Mesajınız.
Ya e, tabii bizim desteğe gerçekten ihtiyacımız var. Şöyle, biz bunu amatör olarak yapıyoruz. E, elimizden geldiğince çocuklara bir şekilde bu turnuvaları sunuyoruz. Ama bir ödül olduğu zaman, bir dışarıdan bir destek olduğu zaman, bunun yerel yönetim olabilir, iş adamları olabilir, yani resmi kurumlar olabilir. Bunlarla daha bir iç içe olduğumuz zaman mutlaka satrancın gelişimi çok daha hızlı olacaktır. Yani tabii ki bizim de sorunlarımız oluyor. Bu satranç eğitim merkezi adı altında bir merkezimiz olsa, çocuklar gitse orada oyunlarını oynasa çok daha farklı olacak. Biz destekleri tabii ki bekliyoruz.
Efendim biz de e, faaliyetlerinizin devam diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ortaya konuşulabilirsin.
Yok, teşekkür ederim. Ailem burada zaten.
Öyle mi?
<laughs> Teşekkürler.
Dört numara beyaz.